Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün müşterimizdeydik. Gebze'deydim. Golf aracımızdayız. Dönüş yolunda size bir video çekmek istedim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani videolar izleniyor, teşekkür ediyorum ama abone sayımız yükselmiyor. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi Gebze Organize Sanayi'nin içindeyim. Emniyet kemerimizi de takalım. Arkadaşlar Şahin'le, yani daha önceki orman videosunda paylaştığım gibi Şahin'imi garajda muhafaza ediyorum şu anda. Onu böyle güzel havalarda çıkaracağım. Yani güzel havalarda video çektiğim zaman sizlerle paylaşacağım. İşte bir de arabanın diferansiyelinde bir ses var. Ya şaftından işte ya diferansiyelinden. Onu da yaptıracağım. Onu yaptırırken yani onu büyük ihtimal yaza doğru yaptırabileceğim. Yaptıracağım zaman da sizlerle videosunu da paylaşırım. İşte ne gibi işlemler yapıldı, masrafı ne kadar tuttu gibi.
Burası yine Arap saçına dönmüş. Arabam da biraz kirli arkadaşlar, kusura bakmayın. Fırsat bulamadım yıkatmaya. Zaten havalar da biraz böyle bir yağıyor bir yağmıyor. Yıkatmak da pek çare olmuyor o yüzden. Yolculuğumu da arka yoldan yapacağım arkadaşlar. Yani otobana çıkmayacağım. Bu Paşaköy tarafından gideceğim. Yani daha önce Şahin'den de videosunu çekmiştim o yolun ama yine o istikamet üzerinden gideceğim. Çünkü şimdi E5'e çıksam E5 kalabalıktır. Bu yeni Marmara Otobanı'na çıksam bağlantı yoluna, onun da parası yüksek. O yüzden Paşaköy tarafından gidip geleceğim. Bilmiyorum, o yol belki de şimdi daha da fazla pahalanmıştır. Şimdi dolarlar yükseldi falan. Onlarda da büyük ihtimal bir zammam olayı olmuştur.
Tofaş'tan sonra da bu araç kaydırak gibi geliyor. <laughs> Maşallah bastı mı da gidiyor bu. Şahin'de hızlı olduğu zaman da, yani hızlı gitse bile ben gitmiyorum. Bakalım bu aracın da servis zamanı geldi. Geçen seneye kadar yetkili serviste yaptırıyorduk bakımlarını. Ama yetkili servis ücretleri aşırı zamlandı. Belki şimdi 2000 liraya yaklaşmıştı. En son ne kadardı? 1300 lira falandı herhalde. Bir de indirimli hali. Dizel arabaların biraz daha fazla oluyor servis bakımları. O yüzden dışarıda yaptırıyorum şu anda. Yetkili serviste yaptırmıyorum ama aracımız 2012 model. İşte 2020'ye kadar hep yetkili serviste yağ bakımları, filtre bakımları yapıldı. İşte şimdi uyarı veriyor marş yaparken 20 gün kaldı diye. 20 gün içinde onu da yaptıracağız bakalım. Dışarıda yaptırmak da ucuz, pahalanmış olabilir. Çünkü yağ fiyatları falan bayağı pahalılaştı. Şu yakıtların fiyatı şeyine bakın, durumuna bakın. Dolar yükselirken 2 lira 2 lira yükselttiler. Dolar indi şimdi. 5 kuruş 5 kuruş çerez indirimi yapıyorlar sanki. Evet, şimdi buradan İstanbul Park yolundan gideceğiz arkadaşlar. Burada ne var? Düğün konvoyu mu var? Bir şey var.
Cenaze mi acaba? Cenazeye de benziyor. Cenaze konvoyu sanırsam. Evet, cenaze, Allah rahmet eylesin. Evet, şimdi bu sapaktan döneceğiz. İnşallah bu hafta sonu da hava güzel olursa yine farklı bir orman yolu sürüşü yapabiliriz.
Sizin de istediğiniz yani videolarda görmek istediğiniz bir sürüş şekli olursa, yani video şekli olursa ona göre de bir video çekebilirim arkadaşlar. Allah'ın belası, kamyonun döndüğü yere bak ya. Allah korusun arkadaşlar, işte biraz hızlı girsek Allah korusun. Yani kamyonun dikkatsizliği yüzünden, kurallara uymaması yüzünden kaza yapacağız. O yüzden böyle bu yollarda özellikle, yani burası da çoğunlukla kamyonların geçtiği bir yol. Yani bilmiyorum, biliyor musunuz şeyin orası. Şimdi İstanbul Park yarış pistinin oraya giden yol arka taraftan. Yani burada sürekli kamyonlar oluyor. Yani kamyonların da hepsi demeyelim ama kamyon şoförlerinin %20'si, belki de biraz daha fazlası olabilir. Karşısındakilerini hiç düşünerek araç kullanmıyor. Yani bazıları var. Örneğin uzun yolda giderken işte sisli havalarda yardımcı olan kamyon şoförleri de var ama özellikle bu harfiyat kamyonlarını kullanan şoförler yani rastgele gidiyor sanki. Karşısındakini hiç düşünmezler. Bir de aynı şekilde servis araçları da o şekilde.
Servis araçları da bir günde yani hem o okul servisi alıyorlar hem iş yeri servisi alıyorlar. Yani birbirlerine bir yerden bir yere yetişebilmek için ortadan döner, sinyal vermeden sokağa, caddeye çıkar. Hiç dikkat etmiyorlar. Evet arkadaşlar, yakıt sarfiyatımız da şu anda ortalama olarak 100 kilometrede 6'ya doğru düşüyor. Yani bu aracın zaten şehir içi ortalama tüketimi 6,5 falan. Uzun yolda böyle çok şey yapmaz, sıkıştırmazsanız 5'e kadar düşüyor. Ama böyle trafikte olsun, işte şehir içinde 6,5'tan aşağıda düşmüyor. Yani yükseği oluyor, alçağı olmuyor. Evet arkadaşlar, burası da İstanbul Park. Formula 1 arabalarının yarıştığı pist. Bu araçta normalde 17 inç jant takılı yazın. Arabayı çok yoruyor ama belli ediyor. Şimdi ben kış lastiklerini taktırdım, kar lastiklerini. Zaten o yüzden de kışın çoğunlukla buna biniyorum. Kar lastikleri 15 inç, bunun orijinal jantıydı. Yani satın aldığımızdaki jantına kar lastiği taktırdık. Yani orijinal jantları taktıktan sonra araba pamuk gibi oluyor. Öbür türlü biraz böyle çukurlarda falan bayağı arabayı sallıyor. Ses yapıyor işte çukurlarda tak tuk tak tuk diye. Ama orijinal jantlarda pamuk gibi oluyor araç. Bir de yakıt sarfiyatı da bu lastiklerle daha az oluyor. Öbüründe biraz daha fazla yakıyor.
Burası da dümdüz giderseniz Sabiha Gökçen'e kadar gidiyor. Pendik, işte Viaport o yola gidiyor. Biz şimdi buradan ileriden Ömer Şile tabelasından içeri girip yolculuğumuza devam edeceğiz. Geçen ilanlara baktım arkadaşlar. Yani benim şu an kullandığım araç 300-350 bin, işte 380 bin aralığında fiyatları var. Biz bu aracı sıfır aldığımızda 2012 yılında 45 bine aldık. Yani şu an hadi sattık diyelim, 380'e sattık. Yani benim aracımın kilometresi de yani 80-83 bine geliyor daha. Yani ilandaki araçlara göre ilandaki araçlarda 80 bin kilometrede bir araç yok. Yani öyle olmasına rağmen dediğim gibi işte 300'de 380 bin arasında değişiyor fiyatlar. Şimdi ben bu aracı satsam, yani en yükseğine satsam diyelim. Yenisini alsak 380 bin daha üstüne eklememiz gerekecek. Yani o yüzden şu anda devir eldekinin kıymetini bilme devri. Yani Şahin'im olsun, işte bu aracım olsun. Yani hepsine ben gözüm gibi bakıyorum o yüzden. Yani araç alıp satıp alınacak gibi değil şu an piyasa. Hele sıfır araçlar bayilerden pahalı.
Yani internet satış fiyatında örnek veriyorum 400 bin diyorlar arabaya. Sahibinden de görüyorsun aynı araç. Hatta birkaç binde binilmiş. Yani 2000 kilometrede olan araç sıfırından pahalı. Yani bizim insanımız maalesef biraz fırsatçı da. Fırsatçılık yapan da çok. Evet arkadaşlar, şimdi buradan içeri döneceğiz. Bu tır ne taşıyor böyle? Ağaç mı taşıyor? Bir şey taşıyor ama üstümüze falan devrilir, fazla yanaşmamak lazım. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şu ileride göl var. Orası da Ömerli Barajı. Biz bence biraz hızımızı düşürelim. Buralarda radar olabiliyor. Boşu boşuna ceza yemeyelim.
Önceden buranın hız sınırı 70'ti. Yani 70'ten de gitmek için arabayı 3. viteste falan kullanmak gerekiyordu. Şimdi 90 yapmışlar. Şimdi yine biraz daha iyi. Yani şeye kadar 99'a kadar müsaademiz var. Çünkü 70 kilometre, yani kamyonlar gitmiyor 70 kilometre. Evet bakın görüyorsun şurada bir jandarma var. Yani o büyük ihtimal radar görevi görüyor şu anda. Şu viyadük de arkadaşlar işte Kuzey Marmara Otoyolu'nun bağlantı yolu. Yani buradan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne gidiyor. İşte Adapazarı'na gidiyor öbür tarafa gidişte. Aracımızı 5.4'e düşürdük. Yani böyle fazla basmayınca arabanın yakıt sarfiyatı düşüyor. Bir de şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu dizel araçlarla ilgili bu yeni tip araçlarda oluyor çoğunlukla. Katalizatör var. Böyle çok devirsiz giderseniz işte, yani örnek veriyorum sürekli 2000'in altında, 2000 devirin altında giderseniz o zamanla tıkanıyor. Yani bunun bir kere tıkandı, temizlettirdik. Şimdi ben böyle uzun yolculuk yaptığım zamanlar özellikle örnek veriyorum 5'te gideceğime 3'te 4'te gidiyorum. Böyle 3000 devire yakın devirlerde gittiğim zaman o egzozdaki işte sıkışmayı götürüyor, temizliyor. Ama böyle sürekli alçak devirlerde giderseniz o katalizatör tıkanıyor, uyarı veriyor size.
Şurada da çoğunlukla radar oluyor arkadaşlar. Burada da yavaşlıyorum. Şu araçlar mesela radar aracı olabilir. Çekmişler oraya ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Çok uzun olmasını istemedim. Yani canınız sıkılmasın diye. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videonun başında da söylediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Herkese iyi günler.